Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel dostlarım, 28 Şubat Cuma akşamından kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. İki gün çok yoğundum. Sizleri çok özledim ama dualarım sizlerleydi sevgili dostlarım. Cuma'nın yüzü suyu hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı varsa selamet olsun inşallah. 1 Mart'ta Ramazan-ı Şerif, Allah nasip ederse, kısmet ederse niyetli olacağız. İnşallah gıyabınızda dua etmeye de devam edeceğim. Bugün biliyorsunuz ki sevgili dostlarım Cuma ve ayrıyeten de yarın Ramazan. Ben çok heyecanlıyım. Şahsıma nazır konuşmak istiyorum. Ramazan ayının bereketiyle kalplerdeki huzursuzluğu aydınlatsın Yüce Rabbim. Kederleri, sıkıntıları, yüreğimizdeki o sancıları şifalandırsın Ramazan-ı Şerif hürmetine. Ve kaderin sırlarını açığa çıkaracak derin bir, burada yürekten bir dua enerjimiz var biliyorsunuz ki. Dilerim sevgili dostlarım, bu video sizin karşınıza geldiyse uyanları alın, uymayanları da lütfen iptal edin. Sonuçta eril ve dişil arkadaşlarım, aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi, mahkeme, neleri merak ediyorsanız duru görü hislerimle olumlu ve olumsuz sizlere mesaj vereceğim. Bana ulaşmak istiyorsanız Instagram adresim açıklama kısmında linki var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Süper teşekkür et tuşundan destek olmak isterseniz de ihtiyaç bölgesi ve en önemlisi Rabbimin dilsiz kulları, sokak hayvanlarımıza da yardım ediyoruz. Sizlerin gönderdikleriyle her zaman derim, sadaka kazayı belayı önler, sadaka dua ile beraber sevgili dostlarım kaderimizi de değiştirir. Ve sizler de burada lütfen kendi niyetinizi içinizden geçirin ve telvelere odaklanın. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Biliyorsunuz her şey enerjidir, her şey niyettir, niyetiniz niyetimdir diyerekten duru görü hislerimi de katarak sizlere olumlu, olumsuz mesaj vereceğim. Tabii ki kanalımı destekleyen, beni takip eden arkadaşlarıma sirayet etsin diyerek niyet alıyorum. Abone olmadan sonuna kadar izleyenler, burada adaletten bahsediyorsak şayet, değil mi? Onlara geçerli değil. Kimse kimsenin burada kusuruna bakmasın rica ediyorum. Ben de nefes tüketiyorum. Ben de enerji burada tüketiyorum. Takdir ederseniz ki bu benim en doğal hakkım manevi yönde. Bakalım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Buyurun. Evet. Tüm detaylar benim için çok önemli. Şimdi biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, sembollerden ziyade hislerimle sizlere mesaj vereceğim. Şimdi burada telvelere odaklandığımda iki farklı yol gözüküyor. Bakın iki farklı yol gözüküyor. Ama bu iki farklı yol belki de bir yol ayrımı da olabilir. İki kişi arasında kalmış da olabilirsin. Yani burada bir karar aşamasında olabilecek olduğunu da öngörüyorum enerji olarak. Aslında şunu çok net hissediyorum ki bakın burada İlişkisi olanlar uzun süredir ilişkinizin devam ettiğini ama bu ilişki devam ederken de bir tarafta sorun çıktığını bana gösteriyor. Aile mi istemiyor? Kişinin şu an ruhsal ve psikolojik olarak sıkıntısı mı var? Yani burada bir enerji olarak kesilmiş olduğunuzu ama ilişki devam ediyor. Sizin emeğinizle, sizin iyi niyetinizle ya onun tarafından biri istemiyor ya da partnerinizin tarafında bir sıkıntı var. Ya maddi sıkıntı ya manevi sıkıntı ama burada üst üste binen sıkıntılardan diyor sağlıklı karar veremiyor, konuşamıyor diyor. Ama şunu belirtmek istiyorum ki Mart ve Nisan dönemini, özellikle Mart ve Nisan döneminde önemli bir konuşma ve burada bir karar da gözüküyor. Bakın karşı karşıya gelmişsiniz. Burada aslında yani nişanlılık mı bakıyorsunuz, gelinlik mi bakıyorsunuz? Çok iç çektiğiniz, ukdeniz de var olduğunu gösteriyor. Böyle hesapta kitap da yapıyorsunuz, hayal de kuruyorsunuz ama at nalı yansımış. Atın nalı muradına ereceğini, hacetinin niyetinin yerine gelecek olduğunu ama bu ilişkide en çok gözyaşı döken sen olduğunu, iyi giderken araya biraz sıkıntıların girmiş olduğunu, karşınızdaki kişinin ailesi veya para yönünde kafasının karışık olduğunu ama burada finalin sonunda senin mutlu olacağını da bana telveler gösteriyor. Partnerinizle aranızda bazı konuşmalar olacak olduğunu, bunların netleşmesi gerektiğini, eğer son zamanlarda huzursuz, kendinizi sıkılmış, artık böyle bunalmış hissediyorsanız bu gerçekten üzerinizde nazarın da enerjisi var. Bu enerji sizi çok böyle bunaltmış. Bunu da belirtmek istiyorum. 1, 2, 3 tane göz var. Bu karara bakıyor. Sizin ilişkinizi gözlemliyor. 3 kişi var. Bunlarla biraz sıkıntıdasınız diyor. Dışarıdan etkiler çok olduğunu ilişkinizde gösterdiğini bana hissettirdi ama Mart'a, Nisan'a kadar inşallah burada bir gelişme olacak ama bu 3 tane göze çok ayrı dikkat edin. Çünkü bunlar lafçı, bunlar sözcü, bunlar gerçekten menfaatçi insanlar diyor ama partnerin de gözü burada açılacak, bir şeyleri fark edecek. B ve L harfinde, ötekinde K ve Y harfi, diğerinde de burada yansıyan M ve T harfi ayrıca bir dikkat edin diyor. Onun taraflarından olabilir. Bunu belirtmek istiyorum. Evet, burada yaşanmış olan bir belirsizlik var diyor. Partnerinizin netleşmesi, karar vermesi, ruh halinin dalgalı olması sürekli bir sıkıntı yaratmış olduğunu gösteriyor.
A ve E harfi ve burada R harfi bir kişi ilişkinize müdahale ediyor. Bakın etkiliyor diyor telveler ama partner doğru bir kararı verecek diyor. Bakın siz burada bir gelinlik giyeceksiniz. Sonrası bir aydınlanma, bir selamet, bir ferahlık olacak İnşallah mübarek Ramazan hürmetine, değil mi sevgili dostlarım? Evet, iki gün önceki videoda arada bir ses olmadığını, sistemli konuşan birileri de oldu burada. Bakın arkadaşlar, açıklama kısmını videonun altına yazıyorum. Bazen bunlara da dikkat edin. Yazılanları da dikkate alın. Diyorum ki video devam ediyor. Kapı çaldı. Sizlere rahatsızlık vermemek adına bir dakika gibi ses olmaması sizleri burada rahatsız etmesin rica ediyorum. Açıklamaları da okursanız kendimi sizlere her şekilde, her koşulda ifade ediyorum. Sadece bunu da duyurmak istedim. Şimdi burada ilişkisi olanlar, belirsizlik yaşayanlar, partner netleşmekte zorluk yaşadığı ama burada vakit de verdik. İnşallah tez vakitte olsun. Partneriniz son zamanlarda soğuk davrandığını, bu tamamen de dış etkenlerle, ailesi ve çevresiyle ilgili onu etkilemeye çalışanlar olduğunu gösteriyor. Lütfen bu ilişkide emek var, bu ilişkide muhabbet de var, bu ilişkide çok fazlasıyla siz elinizi taşın altınıza koymuşsunuz ve soğuk, size mesafeli ise lütfen bunu düzenli olarak her akşam ya Vedud, bakın annesinin adı babasının adıyla niyet alın. Kalpleri ısındıran, birleştiren Rabbimdir. Ya Vedud her akşam 41 kez okuyun. Bakın 45 41 kez okuyun. Dilim de dönmedi. Demek ki bu kadar zor bir ilişki ki 41 kere okuyarak kalbinizdeki sevginin enerjisini arttırırsınız. Bunu da çok net söyleyeyim. Okuyun, dua edin, tevekkül edin ama bir kavuşma burada bir evin içerisinde gözüküyorsunuz. Bununla ilgili de adımlar atılacak diyor. Evet, şimdi baktığım zaman telvelere daha çok odaklandığımda şöyle göstermek istiyorum. Şurada baktığım zaman bazı sıkıntılar var diyor. Burada bir gölge belirlenmiş. Yakın zamanda hayatınıza girecek bir kişi var. Aslında bu kişi sizi gözlemliyor. Bekar olan, yalnız olan arkadaşlarım. Biri var sizi gözlemliyor ama yakın zamanda hayatınıza girecek diyor bize telveler. Bu kişi sizden bir yaşça büyük olabilir. Bunu bir belirtmek istiyorum. Ya da yaşından çok fazlasıyla olgun da olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. Burada şunu da çok net söylemek istiyorum ki 20 rakamı çıkmış.
Bu ne zaman dinliyorsanız, ne zaman dinliyorsanız bakın bugün 28 Şubat Cuma akşamı 2025, bunu da belirteyim. Videoları da lütfen. Ama burada 20 rakamı çıkmış. Ya Mart'ın 20'si ya 20 gün sonra. Yani 20'li rakamlara bir dikkat edin. Ama bu kişi karşınıza çıkacak. Uzun boylu, koyu kahverengi gözleri olan, yüzü ince hatları sahip olan bir kişi diyor. M harfinde, K harfinde, S ve burada A harfi, bir de L harfi var diyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bu kişi sizi sosyal medyadan takip ediyor olabilir ya da iş yerinizden sizi takip ediyor olabilir ama sizi beğenen, sizden etkilenen bir kişiden bahsediyorum. Ve burada yine belki soy isminde de D harfi olabilir ama bu kişi sizi uzaktan izleyen biri diyor. Ama bu kişi izliyor, sizin hakkınızda bilgi sahibi oluyor ama en sonunda kendini size açacak ve anlatacak diyor. Siz ayrılmış olabilirsiniz, hayatınıza kimseyi istemiyor da olabilirsiniz ama bu dönem ağzınızdan çıkan kelimelere çok çok dikkat edin. Hepsinin de olduğunu ve önünüze geldiğini göreceksiniz. Şöyle her ikisini de destekleyerek ilerlemek istiyorum. Özellikle Mart 20'sine bir dikkat edin. Mart'ın 20'sinden sonra diyor çok güzel bir gelişme var diyor burada. Evet, bunu da belirtmek istiyorum. Aşk hayatınızın açılmasını istiyorsanız, hayatınıza doğru kişi gelmesini istiyorsanız bakın burada Ya Fettah 99 kez okuyun her akşam ama bunu 21 gün boyunca yapın. 99 kez Ya Fettah. Bunu her akşam 21 gün okuyun. Tanışma, nasip, kısmet, kalben neyi niyet alıyorsanız zaten bunun enerjisini hayatınıza çekeceksiniz diyor. Evet, şimdi evin içerisinde dolaşan bir enerji var. Bakın hanenin içerisini görüyor musunuz? Biri boynunu bükmüş, iki kişi gözyaşı akıtıyor arkadan. Çaresizlik, eller kollar bağlı, bir telaşlısın, yorgun, mutsuz, kafa karışık. Evin içerisinde dolaşan bir enerjinin, bir gölgenin olduğunu, bu nazarın, büyünün etkisi olabilecek olduğunu, son zamanlarda eşinizle, evladınızla, annenizle, babanızla gereksiz bir tartışmalar yaşanmış olduğunu ve buradaki durum belki evliyseniz boşanma aşamasına kadar da geldiniz, belki birkaç kez döndünüz, karşı taraf sizi aldattı, yalan söyledi, sizi kandırdı ama büyük bir sıkıntı var, gözyaşı var. Karşı taraf elleri kolları bağlı, siz şurada oturmuş çömelmişsiniz, kafanızı öne eğmişsiniz, öyle bir ağlıyorsunuz ki görüyorsunuzdur siz de, öyle bir ağlıyorsunuz ki Belki bu aşamadasınız, belki anne babanız bu aşamada. B harfinde, T harfi, Ş harfinde başlayan bir kişi eşinizin ya da babanızın, bu evdeki erkek kim ise bunun düşüncelerini çok etkiliyor. Bunu belirtmek istiyorum. Ve evinizde kötü enerji var. Bu kişi gerçekten fazlasıyla ruh hali sağlıklı değil diyor. 13 vakittir bu durumu hanecek yaşamış olduğunuzu, sizin eğitiminizi, kariyerinizi, çalışma hayatınızı, sağlığınızı bile etkiliyor bu durum ve şu an elin kolun bağlı diyor ama lütfen evin her köşesini sirke ve tuz karışımıyla lütfen köşelere burada bunu her hafta yapmaya özen gösterin, özellikle belirteyim. Şimdi burada iyileşmeler olacak ama çok sabretmişsin. Bir fare var. Fare sıkıntı veren bir kişiyi yansıtır ve bir kayıp yaşanacağını, burada sizi hırçınlaştıran insanların olduğunu ama bu bir hafta içerisinde birçok şeyi göreceksiniz. Yüzünüze güleni de, arkanızdan kuyu kazanı da, dostu da, düşmanı da göreceksiniz ve siz artık gardınızı kuşanmışsınız. Elinizde bir kılıç var. Kılıcınız keskin olsun ama 4 gün 4 haftaya kadar bu hanenin içerisine bir toparlanma, bu dış etkenlere fırsat vermeyeceksiniz diyor bize telveler. Evet, iş haberi bekleyenler için yepyeni bir kapı açılıyor. Çünkü düz bir yol yansımış. Bu da tam da hane tabağında yansıdığı için bu bir bekleyişin müjdesidir. Burada özellikle Mart 10, Mart 18 ve Mart 22'sine bir bakın. Güçlü bir haber gelebilir ve burada A ve Y harfinde başlayan birinden iş haberi alabilirsiniz. Biri vesile olabilir ve biraz sizden uzak bir yer olacak ama çok da iyi gelecek diyor. Size tavsiyem, daha hızlı olsun istiyorsanız Ya Rezzak, Ya Rezzak esmasını 308 kez her akşam düzenli okuyun. Lütfen okuyun ve burada bunu okuyarak bereket kapılarınız açılır ve hızlandırır sevgili dostlarım. Burada bakıyorum bazı sıkıntılar da var. Her ikisini de destekliyorum. İki tane kapı görünüyor. Biri açık, biri kapalı diyor. Bu bir cezaevi yakınınız olabilir. Ama Ramazan sonrası bir haber, bir bayram sevinci yaşanabilir. Bazıları için ani bir tahliye haberi olabilir. Özellikle Mart sonuna kadar bir karar çıkabilir diyor. Adaletin tecelli etmesi için Hasbinallahu veli mevlekil duasını çok okuyun. Her gün zikredin. Ne kadar zikrederseniz nefesinizin yettiğince Hasbinallahu veli mevlekil. Bakın her akşam okuyun. Çok düzenli okuyun. Bunlar hızlandırır arkadaşlar.
Evet, ex partnerle ilgili aklınızda bu geçmişinizde takılı kaldığınız, bakın şurada geçmişe bakıyorsunuz. Sürekli geçmişi analiz ediyorsunuz. Belki şu an hayatınızda biri var. Belki de ikinci evliliğinde ama şu an geçmişe bir takılı kalmış arkadaşımla ayrıca enerjim tuttu. Hayatında kimse yoksa kalbin kırılmış ortadan ikiye. Burada giden bir partnerin %70 geri dönme eğiliminde olduğunu, eğer burada bir engel varsa, bir yol engeli varsa, kişi yanlış bir tercihinden dolayı nefsi bir hareket ettiyse burada %70 bir dönüş var diyor. Ama burada dikkat etmeniz gereken, dönen bu partnerle ilgili büyük bir sıkıntı önünüze gelebilir. Borcuyla, geçmişiyle, yaptıklarıyla size de sıkıntılı gelebilir, ağır gelebilir. Bazı şeyler önünüze gelebilir. Bu gizem, bu enerjisi neden gitti, duyduklarınıza çok şaşıracaksınız. Çünkü burada şunu belirtmek istiyorum ki kendi eksikliğini doldurmak için ya da kendini size ifade etmek için, af dilemek için ama bir şekilde sistem bunu size getirecek diyor. Çünkü burada yine söylüyorum ki ayağına evet birini almış. Bir de bakın biri var size yalan söylüyor. Evet, K harfinde, Ş harfinde, burada B harfi, E harfi, O'lar çok net, O, Ö gibi de olabilir ama biri var, biriyle görüşüyor musunuz? Belki bu bir yasak ilişki de olabilir. Belki bilmeyerek lades dediğiniz bir ilişki de olabilir ama biri size yalan söylüyor. Sanki sizi oyalama politikası yapıyor. Çok stratejili ama bu çok baskılı ve biraz da ruh sağlığı iyi olmayan bir kişi. Böyle biri varsa, yakınınızda varsa buna karşı temkinli ve dikkatli olun diyor. Evet, beyaz ve siyah iki gölge yansımış. Bu enerji manipülasyonu yaşadığını gösterir. Özellikle ani baş ağrıları, uyku bozukluğu, burada sebepsiz mutsuzluk, sebepsiz yere burada hırçınlık yaşıyorsanız, üzerinizdeki negatif enerji, kararlar veremiyorsanız, burada aniden ruh değişimi yaşıyorsanız negatif enerji lütfen arkadaşlar bakın tedbir alın. Başarı Allah'tan ama biraz artışlar, biraz sıkıntılar var diyor. Burada siyah bir tilki, aslında siyah renginde ama tilki yansımış. Tilki iyi değildir, kurnazlıktır. Bunu da belirteyim. Evinize giren S harfinde, H harfinde bir kadının, renkli gözlü bir kadının burada negatifi var diyor. Paranızın bereketini, evladınızın nasibini, kısmetini burada hakkınıza kadar ulaşmış olduğunu bu enerji gösteriyor. Bereketinizin engellenmesinde, geçmişte hakkınızın yenmesi, geçmişte burada yanlış insanlara güvenmeniz, geçmişle ilgili bir sıkıntınız var. Aslında sizin için belki de geçti, birileri için belki de bir şeyler geçmedi. Bunu da belirtmek istiyorum.
Evet, beşik simgesi yansımış. Çocuk isteyenler bu 6 ay çok bereketli bir dönem ya da 6 hafta da olabilir ama altılı rakamlara bir bakın. Bilirsiniz birer şifredir rakamlar. Özellikle A harfinde M harfi ve burada Ç harfi çok bir de burada yansıyan E harfi de var, Z harfi de var. Evet, bir de burada yansıyan V harfi var. Bir haber geliyor ama o haber bomba gibi bir haber diyor. Niyetiniz baki olsun sevgili dostlar ama çok sevineceksiniz diyor. Ve burada rüyalarınıza özellikle dikkat edin. Rüyalarınız size çok güzel mesajlar verecek diyor. Allah'ın izniyle inşallah. Herkes için burada güzel mesajlar verdim. Ramazan bereketiyle kaderinizi temizlesin. Dualarınız burada güçlendirsin, kendi yolunuzu çizsin. Dualarınızla beraber Rabbimin hoşuna gidecek güzellikler olsun. Herkes için güzel mesajlar verdik. Allah'ım hayırlısını nasip etsin. Şerri de sizden, sevdiklerinizden uzak etsin ama mucizeler çok güzel. Siz bittim dersiniz, Rabbim yettim der sevgili dostlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ben Firuze Yorumcu. Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Sevgiyle kalın.